Yiyor, içiyor, iş hesabı ödemeye gelince kaçıyor. Üstelik bunu hep yapıyor. Kuşadası esnafı o bedavacıdan bıktı usandı. Her girdiği yerde yemek yiyip para ödemeyen adam yine ortalığı karıştırdı. Yiyor, içiyor, iş hesabı ödemeye gelince kaçıyor. Üstelik bunu hep yapıyor. Kuşadası esnafı o bedavacıdan bıktı usandı. Her girdiği yerde yemek yiyip para ödemeyen adam yiyor, içiyor, iş hesabı ödemeye gelince kaçıyor. Üstelik bunu hep yapıyor. Kuşadası esnafı o bedavacıdan bıktı usandı. Her girdiği yerde yemek yiyip para ödemeyen adam yine ortalığı karıştırdı. Yiyor, içiyor, iş hesabı ödemeye gelince kaçıyor. Üstelik bunu hep yapıyor. Kuşadası esnafı o bedavacıdan bıktı usandı. Her girdiği yerde yemek yiyip para ödemiyor. Yiyor, içiyor, iş hesabı ödemeye gelince kaçıyor. Üstelik bunu hep yapıyor. Kuşadası esnafı o bedavacıdan bıktı usandı. Her girdiği yerde yemek yiyip para ödemeyen adam yine ortalığı karıştırdı. Yiyor, içiyor, iş hesabı ödemeye gelince kaçıyor. Üstelik bunu hep yapıyor. Kuşadası esnafı o bedavacıdan bıktı usandı. Her girdiği yerde yemek yiyip para ödemeyen yiyor, içiyor, iş hesabı ödemeye gelince kaçıyor. Üstelik bunu hep yapıyor. Kuşadası esnafı o bedavacıdan yiyor, içiyor, iş hesabı ödemeye gelince kaçıyor. Üstelik bunu hep yapıyor. Kuşadası esnafı o bedavacıdan bıktı usandı. Her girdiği yerde yemek yiyip para ödemeyen adam yine ortalığı karıştırdı. Yiyor, içiyor, iş hesabı ödemeye gelince kaçıyor. Üstelik bunu hep yapıyor. Kuşadası esnafı o bedavacıdan bıktı. Yiyor, içiyor, iş hesabı ödemeye gelince kaçıyor. Üstelik bunu hep yapıyor. Kuşadası esnafı o bedavacıdan bıktı usandı. Her girdiği yerde yemek yiyip para ödemeyen adam yine ortalığı karıştırdı. Yiyor, içiyor, iş hesabı ödemeye gelince kaçıyor. Üstelik bunu hep yapıyor. Kuşadası esnafı yiyor, içiyor, iş hesabı ödemeye gelince kaçıyor. Üstelik bunu hep yapıyor. Kuşadası esnafı o bedavacıdan bıktı usandı. Her girdiği yerde yemek yiyip para ödemeyen